Belediye meclis toplantıları önceki ayların birçoğunda olduğu gibi Mayıs ayında da tartışmalı başladı. 2 Mayıs günü yapılan toplantıda Milliyetçi Hareket Partili Meclis Üyesi Fahri Çınar'ın Elazığ Belediyesi'nin borç batağında olduğunu söylemesi Belediye Başkanı Süleyman Selmanoğlu'nu oldukça sinirlendirmişti. O günlerde Türkiye gündeminde ise CHP Milletvekili Kamer Genç ile Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin arasında geçen diyaloglar vardı. AK Parti Elazığ Milletvekili Şuay Alpay da katıldığı bir televizyon programında Kamer Genç için onun ıslah olacağını sanmıyorum diyerek olayı değerlendirdi. Elazığ Ticaret Borsası seçimleri 4 Mayıs'ta yapıldı. İki adayın yarıştığı seçimlerde mevcut başkan Mehmet Ali Dumandağ 385 oyun 259'unu alarak yeniden başkanlığa seçildi. 8 Mayıs'ta Elazığ gündeminin ilk sırasını Cipköy'ünde ihmal sonucu yaşanan olay oluşturdu. Nuray Kaya adlı kadın evinin önündeki su kuyusuna düşerek hayatını kaybetti. 25 metrelik su kuyusunun etrafında hiçbir korumanın olmayışı dikkat çekiciydi. Elazığ İl Özel İdaresi'ne Doğu Anadolu Bölgesi Tarımsal Sulama Programı kapsamında 2013 yılında kullanılmak üzere 4 milyon 700 bin TL ödenek tahsis edildiği haberi Elazığ'a 9 Mayıs'ta ulaştı. Müjdeyi Elazığ'a AK Parti Milletvekili Şuay Alpay verdi. Fırat Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne bağlı olarak hizmet verecek olan Elazığ Gümrük Müdürlüğü'nün resmi açılışı 10 Mayıs'ta gerçekleştirildi. Gümrük ve Ticaret Başkan Yardımcısı Fatih Metin'in de katıldığı açılıştan sonra ilk ihracat Irak'a yapıldı. 11 Mayıs Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası için seçim günüydü. Elazığ 4434 üyesi bulunan odaya başkan olabilmek için 3 aday yarıştı. Ali Şekerdağ 7, Hamit Kaya 6, Ayhan Şimşek ise 1 grup çıkardı. Herhangi bir adayın başkan seçilebilmesi için en az 8 grup çıkarması gerektiği için başkan o gün belirlenemedi. Ancak ilerleyen günlerde Ali Şekerdağ Hamit Kaya koalisyonu gerçekleşti. Hafta sonunu Elazığ'da geçiren milletvekillerinin 12 Mayıs günü de ilçe ve belde ziyaretleri vardı. Zülfü Demirbağ Alacakaya'da, Sermin Balık Maden'de, Şuay Alpay ise Mollakendi, Akçakiraz ve Yazıkonak'ta çözüm sürecine destek aradı. AK Parti Elazığ Milletvekili Şuay Alpay 16 Mayıs'ta meclis kürsüsündeydi. BDP'nin grup önerisi aleyhinde konuşmak için kürsüye çıkan Alpay, ana dilde savunmanın eğitim öğretimde Türkçe dışındaki dillerin ve lehçelerin kullanılmasının önünü açtıklarını hatırlattı. BDP'ye neden hala bu konuları istismar ediyorsunuz diye sordu.
Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Enver Erdem ise aynı gün karayollarında çalışan taşeron işçilerin durumlarını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na bir kez daha sordu. Bakan Çelik, tazminat yoluna gidebiliriz yanıtını verince mecliste sesler yükseldi. AK Parti İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu Başkanı Profesör Doktor Burhan Kuzu 17 Mayıs'ta Elazığ'a geldi. Havalimanında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Profesör Doktor Kuzu, Türkiye'nin başkanlık sistemine geçtiğini görmeden ölürsem gözüm açık giderim cümlesiyle sebebi ziyaretini de açıklamış oldu. Fırat Üniversitesi Harput Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen Geçmişten Geleceğe Harput Sempozyumu 23 Mayıs'ta yapılan açılış töreniyle başladı. Sempozyumda konuşan AK Parti Elazığ Milletvekili Şuay Alpay'ın "Bizler maalesef Harput'u ölüler şehri olarak görüyoruz" cümlesi dikkat çekiciydi. AK Parti Milletvekili Şuay Alpay'ın Elazığ programı 24 Mayıs'ta Esnaf Odaları Birliği ve Birliğe bağlı oda başkanlarını ziyaretiyle sürdü. Memursen il temsilciliğini de ziyaret eden Alpay, sorunların çözülebilmesi için birlikte hareket edilmesi gerektiğini vurguladı. O tarihte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ise alkol ile ilgili düzenlemeleri de içeren yasa teklifi meclis gündemindeydi. Teklifle ilgili söz alan Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Enver Erdem, AK Parti iktidarı döneminde alkol tüketiminin %100 oranında artış gösterdiğini söyledi. Erdem, alkolizmden siyasi rant sağlandığını iddia eden iktidar milletvekillerini bir kez daha Allah'a havale etti. 17 Nisan tarihinde AK Parti İl Başkanlığı görevinden istifa eden Mahir Sönmez'in yerine getirilecek isim de 24 Mayıs'ta netleşti. AK Parti'nin il başkanı Ejder Açıkkapı oldu. Trafik canavarı 25 Mayıs'ta yine can aldı. Aşırı hız ve yağış nedeniyle Elazığ-Bingöl Karayolu'nun 25. kilometresinde meydana gelen kazada bir jandarma astsubay ve 1,5 yaşındaki bir bebek hayatını kaybetti, 9 kişi yaralandı. Uzun bir süredir gündemde olan Ahmet Aytar Spor Salonu'nun yıkılması ile ilgili çalışmalar 29 Mayıs gününe rastladı. 50 yıllık emektar salonun içindeki malzemeler ve duvarlardaki reklam afişleri görevliler tarafından söküldü. Yıkım işlemleri ise ilerleyen günlerde başladı. AK Parti Elazığ Milletvekili Faruk Septioğlu, Elazığ Belediyesi ile ilçe ve belde belediyelerinde 400 mevsimlik işçi istihdam edileceğini 26 Mayıs'ta duyurdu. Septioğlu ayrıca Elazığ'da kurulan Vodafone Çağrı Merkezi için 200 kişilik personel alımlarına başlanacağını açıkladı.